Benim bütün ailemi gözlerimin önünde bitirdiler, yok ettiler. Buraya geldim sonra. Kendime yoktan aile kurdum. Kardeşler, bacılar, oğullar, kızlar, yeğenler. Kralmış. Ben Çukur'un kralı değilim. Tahtım mahtım yok benim. Bir kuru sandalyem var. Kahvemde gider onda otururum. Ben Çukur'un babasıyım. Babası. Kral olmak kolay. Ali Kıran başkesen. Herkes kral. Öyle mi? Zor olan baba olmak. Zor. Gerektiğinde kızacaksın. Gerektiğinde saçını okşayacaksın. Bak rahmetli kahramanıma. Bak Yamaç'a. Çukur evimiz, Yamaç babamız diyorlar şimdi. Nasıl bir gururdur o biliyor musun sen? Sebepsiz değil ama. Haklı. Selim, o kendisi de istemedi. Ben de vermedim izni. Kral olmak istersen yaptırtmam. Ölürüm, yaptırtmam. Ya sen ölürsün ya da ben. Ama bu sefer gerçekten ölürsün. Gözümden bir damla yaş akarsa namerdim. Bak bana. Ha diyorsan ki ben Çukur'un babası olurum, o ayrı. Buyur. Dene. Hodri meydan. Doğru duydum. Bak. İlk hatayı yaptım bile. Kolay sandın. Değildir. Bak yamacıma. Geleli kaç ay oldu? Deli fişekti. Yaşlandı çocuk. Bir omzunda bir ton, öbür omzunda bir ton yük var diyor. Doğru. Zordur. Zordur. Üstelik tek başına. Üstelik şeytanla anlaşma yapmadan.
Canına kasteden şeytanla.
Ya o şeytanı yok edersem?
Edersem, yaparsam. Ben anlamam o dilden. Yaptım, ettim. Ben bunu bilirim. Şunu da bil. Ben hakem değilim. Hakem çukurdur. Ben değilim. Sen bizi şeytanla birlikte yok ederken imdadımıza kim koştu? Yamaç. Yamaç koştu. Benim yerim onun yanıdır. Tamam. Şimdi çık dışarı. Git. Çukurdan da git. Bayramlarda gelirsin. Elimi öpersin. Belki saçını okşarım. Bir iki kadeh bir şeyler içeriz ya ilerleyen zamanda. Bilmem belki. Yok ben kalacağım diyorsan, kral olacağım diyorsan, benim yerim oğlumun yanı. Sana oğlum demem. Çukur'un babası olursun belki. Zaten ben de gitmiş olurum o zaman. Benim oğlum olamazsın asla. Asla. Karar senin.